Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ümit Karaçalı. Bugün acı son. Neden diye soracak olursanız bu canavarı satıyorum bugün. Gidiyor arkadaşlar, yeni sahibi birazdan gelecek. Şimdi bunun satışını vereceğim. Böyle hızlı oldu bunu satmam. Satmamın sebebi de bir üst CC'ye geçeceğim arkadaşlar. 250 cc'ye geçeceğim. Ama canavar gibi motor yani bu Pulsar. Fakat hani bana gitmiyor. O yüzden başka bir sebebi yok zaten. Motorum sıfır. Sıfır alındı zaten biliyorsunuz. Düzenli bir şekilde bakımları falan yapıldı işte motorun. Ondan sonra satmaya karar verdim. Şimdi bunu alan kişiler geliyor. Yoldalar. Silivri'de buluşacağız arkadaşlar, noterde. Gidiyor be. Bir devrin daha sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Şimdi uzun süre motovlog atamayacağım. Hani uzun süre dediğim motor alana kadar motovlog videoları atamayacağım. Askıya alındı bugünden itibaren. Bu izlemiş olduğunuz video son video olabilir. Motor videolarından bahsediyorum tabi. Bir motor alayım. Tekrardan buralarda olacağız. Ha, bunu kaça sattım diye soracak olursanız zaten ben piyasanın altına verdim arkadaşlar. Bunun emsalleri işte 105, 110 civarında satılıyor. Ya 110 değil de 105, 106 civarı. Ben bunu 100 bin liraya verdim. 100 bine anlaştık. Şimdi aklımda iki tane motosiklet var arkadaşlar. Ama sıfır olarak tabi. Hani sıfır motor alacağım. Bir R25 var. Hemen şuraya fotoğrafını koyuyorum. Bir de yeni çıkmış. Henüz daha patlamamış ama patlamaya yakın bir motosiklet markasıdır kendisi. RKS R250 var ya arkadaşlar. RKS R250. Ondan fotoğrafını buraya koydum şimdi. Ona da bakın. İncelemek isterseniz inceleyin. Hani bence piyasa motorlarına göre çok iyi. Özellik olarak R25'ten falan daha da üstün bir motosiklet. Onu alabilirim. Çift silindirli olması, ne bileyim işte TCS'nin olması, traction control yani. Ondan sonra ayarlanabilir amortisörler, gidondan buradan ayarlanıyor falan. Çok değişik bir motor ya. Hoşuma gitti. Ya birkaç gün sonra onun incelemesine gideceğim.
Birkaç yerle görüştüm. O motoru incelemeye gideceğim arkadaşlar. Yaparken de zaten incelemesini videosunu atarım. Şu vizörümü kapatayım. İşte ya R25 alacağım arkadaşlar ya da RKS R250. Şu anda herkes alıyor yani RKS'leri. Görüyorum. Bunlar da ilk çıktığında hiç bilinmiyordu mesela. Sonradan bunlar da patladı. Büyük ihtimalle onlar da patlayacak. Belli yani. Yani %95 RKS alıyorum. R250'yi. Polis de var. <laughs> Düşünsenize direkt yazıyor cezayı. <laughs> Son gün. Son gün motosikleti satarken ceza yedim. Ama ben çevirecek büyük ihtimalle. Tamam, kolay gelsin. Dikkatli ol. Dikkatli olacağım tabi lan. Egzoz olsaydı hemen bağlamıştınız şimdi amına. Neyse şimdi onu boş ver. Abi motorun gölgesi bile yeter ama. Baksana şu gölgeye. Tam bir Apache değil miyiz? Evet arkadaşlar geldik. Şimdi notere gelmek üzereyiz. Az ileride ben noter. <laughs> Ya motor gidiyor ya. Allah kahretmesin ya. Aniden oldu ya. Direkt sattım. Yani ilana koydum. Koyar koymaz direkt ben aradılar, mesaj attılar böyle. Hani koyduğuma da pişman oldum. Sonra piyasasına falan baktım. Vay amına koyayım dedim. Motoru düşüğe verdim. Düşük fiyatına verdim de neyse dedim. Söz ağızdan bir kere çıkar. Yoksa gram indirim yapmazdım da. Neyse hadi. Evet geldik.
Oğlum kameralara rezil oldu. Abi bir de parlıyor.
O ışıklı, içinde ışık var onun. Gene karşıdan karşıya koşmaya başladım. Anasını satayım. Neyse arkadaşlar. Bir motovlog serisinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi yeni motoru alayım. Ona göre video atarım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.